Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı çok pratik, herkesin kolaylıkla yapabileceği tepside çıtır çıtır börek tarifi hazırladım. Bu tarifi ister baklavalık yufkadan, isterseniz normal böreklik yufkadan yapabilirsiniz. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden hemen yapımına geçelim. Bir su bardağından 2 parmak eksik tereyağı ve sıvı yağ karışımı, tereyağını eriterek kullandım. 2 çay bardağı kadar da süt, yani 1 su bardağı da kullanmanız yeterli olacaktır. Sosu için olan malzemelerimiz bu kadar. Güzelce karıştırıp bir kenara alıyorum. Kullandığım böreğin markasını da özellikle gösteriyorum. Normal böreklik yufka diye aldım ama bildiğiniz baklavalık yufka çıktı. Bana da sürpriz oldu ama sorun değil. Baklavalık yufkayla da çok güzel oluyor. Hemen tepsinin tabanını yağlıyorum. Daha sonra ilk yufkadan başlayarak tepsiye yerleştiriyorum. Tabi buranın yufkaları bayağı kalın oluyordu. Bu defa inceliği tutturmuşlar ama yumuşaklığı <laughs> maalesef yine tutturamamışlar. Oldukça sert bir yufkaydı. Aynı baklavalık yufka gibiydi daha doğrusu. Her katını mutlaka hazırladığım sıvı karışımdan gezdiriyorum. Kullandığım yufkalar ince ve baklavalık yufka gibi olduğu için alt katına 6, üst katına da 6, yani toplamda 12 adet yufka kullandım. Eğer taze böreklik yufka kullanacaksanız 5 veya 6 adet yufka yeterli olacaktır. Zaten peyniri ara katlarını da serpiştirirsiniz. Birebir aynı olacaktır. Çıtırlığı konusunda belki baklavalık yufka kadar çıtır çıtır olmayabilir. Ama lezzeti konusunda garanti veriyorum ve diğer böreklere oranla daha çıtır olacaktır. Benim gibi yurt dışında yaşayanların yufkayla imtihanı bakalım ne zamana kadar sürecek. 6 adet yufkayı üst üste yerleştirdim. Üzerine beyaz peynir serpiştiriyorum. Ama siz isterseniz kıymalı, patatesli veya daha farklı iç malzemelerde kullanabilirsiniz. Kalan diğer yufkaları sırasıyla tepsiye yerleştiriyorum. Aralarını mutlaka yağ ve süt karışımında gezdiriyorum. Bütün yufkalarım bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Tarifimi bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka yoruma kalp bırakın. Ben de bu sayede izlemiş olduğunuzu anlarım. Bu aşamaları özellikle hızlandırdım ki izlerken sıkılmayın.
Yufkaların hepsini tepsiye yerleştirdikten sonra bir bıçak yardımıyla dilimlere kesiyorum. Bu sayede hem sosu her tarafına daha rahat gelecek hem de daha kolay bir şekilde pişecektir. Tabi bu her börek için geçerli değil ama bu tarifimiz için geçerlidir. Kalan sosu böreğimin her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Tabi biraz daha eşit yayılması için bir fırça yardımıyla üzerine güzelce sürüyorum. Zamanınız varsa böreği biraz dinlendirebilirsiniz ama benim zamanım olmadığı için hemen direkt fırına gönderdim. Önceden ısıttığım 200 derece fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Böreğim çok güzel kızardı. Hemen fırından çıkartıyorum. İster sıcak sıcak servis yapın, isterseniz soğuduktan sonra, tamamen arzunuza kalmış. Hem sıcak hem soğuk, ben lezzetine bayıldım. Üstelik misafirlerime ikram etmiştim. Onlar için hazırlamıştım. Onlar da çok beğendiler. Sizler böreğimizin ne kadar çıtır olduğunu izlerken ben de artık yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Böreğimiz biraz fazla ince gibi görünüyor olsa da çok ama çok lezzetlidir. Baklavalık yufkayla yaptığımız için bu kadar ince. Eğer normal böreklik yufkayla yaparsanız çok daha kalın olacaktır. Ama inanın lezzeti için garanti veriyorum. Siz yapın, ben buradayım nasılsa. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.